Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl Roblox kapalı olduğu halde Roblox nasıl oynanır onu göstereceğim. Başlayalım. Buradan Google açıyorsunuz. Sonra Goodbye Goodbye DPI yazıyorsunuz. Sonra bakın ilk değil bu Çağrı Taşkın. Bunu açtıktan sonra aşağı gelip Releases var. Şurada. Tıklıyorsunuz. Aşağı gelip üsttekine tıklıyorsunuz. Türkiye Zip. Sonra bu iniyor. Ben de indi zaten. İnili. Masa üstüne gelip yeni klasör. Klasörü açıyorsunuz. İndirdiğimiz dosyayı açıyoruz. Sonra bunları alıp yeni klasörümüze atıyoruz. Sonra readme oku var. Onu siliyorsunuz ve her şey bitti. Şimdi bu son madde olarak Türkiye DNSR Edir. Ona tıkladıktan sonra ek bilgi cihazı çalıştır. <coughs> Sonra buradan size gözükmüyordur. Evet tıklıyorsunuz. Sonra geldi ekran. Dosyayı kapatacaksınız ama bunu kapatmayacaksınız. Sonra ben her şeyi kapattım. Roblox'a girelim. Gördüğünüz gibi açtı Roblox'u. Ne sıfır gecikme ne başka bir şey. Arkadaşlar Warp kullanıyorsanız Warp'ı kapatın. O normal VPN kötü. Kötü değil de yani bu daha güzel. Gördüğünüz gibi açıldı. İsterseniz bir hemen cinayet yani Murder Mystery 2 girelim. Çalıştığını gösterdiğim, çalıştığını kanıtlamak için. Gördüğünüz gibi bayağı açıldı. Hemen açılıyor. Tam ekran yapalım. Açıldı arkadaşlar gördüğünüz gibi. 60 FPS 40, 240 yapıp ses seviyesi normal. Şimdilik tamamdır. Bir el girelim sonra kapatırım videoyu. Murder olsam çok güzel olacak. Buradan bir base seçelim en güzeli. Açılsın hemen. Ben bunları editle kapatırım zaten.
Bakalım ne olacağız. İnşallah katil oluruz ilk elden. A Şerif çok iyi. Videodayız. Pardon. Buradan shift lock'u açacağım ben. Yoksa oynayamıyorum. Katilin kim olduğunu bulalım hızlıca. Gördüğünüz gibi katil. Eyvah, dibimizdeymiş. Hemen soldan gidelim, alalım aklını. Önümüze çıkmazsa iyidir. Geldiği gibi ezeceğim. Vuracağım. Eyvah, şu mu? Hayır değil. Tamam. Arkadaşlar buradan taktiktir. Reklam değil. Sıkıcı video olmaz inşallah. Ses verelim. Ve şuradaydı. Nerede? Nereye kaçtı? Sesi az kısalım ya. Nerede olduğunu anlamadım. Dışarı gelmesini bekleyelim az biraz. O gelir zaten. Ortak arama yeri burası olacak. Sesim kısık gelecek maalesef. Arkadaşlar geliyor illaki. Nereye kaçtı şerefsiz? Aha. Arkalayalım. Ya Allah Allah. Nereye gitti ya? Çık artık ortaya. Hay anana. Öldürecek ya. Eyvah. Çok... Hayır.
Yes. Trade attı, boş ver. Ve gördüğünüz gibi yine de aldık. <laughs> Arkadaşlar, bugünlük bu video bu kadardı. Roblox'un nasıl açıldığını gösterdim. Sıfır gecikmeli gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, kanala abone olursanız sevinirim. Görüşürüz.